Hello everybody and hello Tonguç.
Hello hocam.
We are again here. I'm, I'm really too much um, happy to be here.
Oh, I am happy to hocam.
So that's perfect. I, I want to start today with a basic English grammar.
Hönk.
<laughs> Dedik.
Hocam hiçbir şey anlamadım ya. Ne dediniz hocam ya?
Harika. Şimdi e, Tonguç'um, bugün arkadaşlarımla beraber, seninle beraber şöyle bir giriş yapmak istiyorum.
Evet hocam.
Bu bizi nereye gireceğiz biliyor musun?
Neye gireceğiz hocam?
Bugün İngilizcenin temeline gireceğiz. Temel İngilizce, evet.
Temel İngilizceyi anlayacak mıyız hocam bugün?
Basic English, temel İngilizce ile başlıyoruz.
Oh be, oh be.
Okey miyiz? Hazır mıyız? Temel İngilizcenin temeli diyelim biz buna.
Tamam hocam.
Hemen şunu verelim. Şimdi bir sayfa üzerinde başlıyorum.
Evet hocam.
Bugün daha önce değinmiştim ama tanım cümlesi ve fiil cümlesi yapacağız. Fakat öncesinde çok önemli bir şey değinmek istiyorum.
Evet hocam. Buyurun hocam.
Bizim bir yolumuz var. Tonguç, bu çok önemli. Demişim ki the tenses of English. İngilizcenin tensleri. Son zamanlarda bana şu geliyor. Hocam biz tensleri öğrenemiyoruz.
Tense ne hocam? Pense falan ne?
Hemen söyleyeyim. İngilizce'deki zamanlar.
Aa, anladım.
Okey miyiz? Süper. Bir şey söylemek istiyorum. Burayı çok hızlı geçeceğim.
Niye Times of English dememişler? Tense of English demişler hocam.
Ama bir şey söyleyeceğim. Mesela e, şirket isimleri için title'ı kullanıyorum ama name'i kullanamıyorum.
Aa, aa şimdi anladım hocam.
Şimdi işin gramatik boyutu söz konusu. Burada literatürde ben tense'i kullanarak dil bilgisi literatüründe normal kolumdaki zamandan e, ek zamanı ayırabiliyorum. Anlaştık mı?
Anladım hocam.
Süper. Şimdi devam ediyorum. Şunu ikiye ayırdım. İngiliz diyor ki bakın benim tense'imde bir simple varsa bir de continuous vardır. Yani present simple, present continuous, past simple, past continuous, future simple, future continuous, perfect simple'lar ve perfect continuous'lar.
Tonguç simple, perfect Tonguç. Değil mi hocam?
<laughs> Aynen öyle. Aynen öyle. Tam Tonguç oldu. Bak bir daha söylüyorum. Simple varsa continuous var. Bunu unutma. Biz şunu bileceğiz.
Ha.
Biz şunu bileceğiz. Present simple, past simple, future simple, present perfect simple. Ne diyor?
Hep simple.
Present perfect tense. Evet, simple.
Simple'lar sonra continuous'a dönüşüyor hocam.
Simple'lar var. Bu kadar basit.
Of, bu kadar basit miydi ya İngilizce?
Şimdi bu kadar basit. Tense'leri ikiye ayırdım.
Ben on sekiz tane tense falan var zannediyordum.
İk, hayır, ikinci soru şu. İkinci soru şu. Diyor ki hocam burası ne? Fiillerin birinci, ikinci ve üçüncü hallerinin kullanıldığı yerdir. Burada ise biz ne yapıyoruz? Atıyorum bir am is are, bir was were ve fiil arkasına çaktığım ing. Bana continuous'u veriyor.
Ha, ing eki buradan geliyor yani.
Anlaştık mı?
Bu ing ekini bir türlü anlayamamıştım ya.
Kesinlikle. Ing eki bize continuous'u verecek. Genel anlamda tense'ler hususunda diyorum ve ana konuya geçmek istiyorum.
Anladım hocam.
Anlaştık mı?
Tamam hocam.
Mükemmel. Şimdi tanım cümlesi ve fiil cümlesi üzerine değinmiştik hatırlarsan. Tanım cümleleri bizim için çok önemli. Şimdi fiil cümlelerini unutalım ve tanım cümlelerinden devam edelim. Diyor ki bize tanım cümlelerinde kullanacağın tek fiil Be'dir.
Be.
Be'nin Türkçesini ver bana.
Ee, hocam bilmiyorum ne demek ki?
Söyleyeyim hemen. Be olmak demek.
Olmak, pardon.
Dolayısıyla am de, is de, are da ne demek oluyor?
Am is are.
Dolayısıyla harikasın.
Olmak demek oluyor.
Be eşittir am is are. Hepsinin anlamı olmak demek.
Bu am is are am is are herkes am is are am is are diyor ya. I am bilmem ne, you are bilmem ne. Herkes anlamıyordum hocam. Şimdi anladım.
Şimdi biz bunu tanım cümlesinde kullanacağımızı öğrendin dolayısıyla, daha doğrusu bizim kullan. Doğru mu?
Tamam hocam.
Harika. Present simple tense'i seçtik. İster future simple yazardım. Önemli değil. Joker olarak bunu seçtik. Present simple tense'le ana bir giriş yapıyoruz. Doğru mu?
Evet hocam.
Yapıyı izle. Elimde bir özne var. Öznenin arkasından fiillerimi kullandım. Am, is, are fiili.
Am is are.
Tanım cümlesi özneyi tanımlayan cümledir. Am is are'ın arkasından üç şey kullanılır. Bir, a noun, isim.
A noun.
Yeah.
Oh yeah.
An adjective, sıfat.
Oh oh dude.
Ve a place, yer.
Anladım hocam.
Şöyle diyelim. Bu bir isim olsun. Okey mi?
Evet.
Bu bir sıfat olsun.
Ha, adjective sıfat demek.
Okey mi? Mükemmel. Kağıdı kaydırma lütfen. Bu da yer olsun. İsimler öznelerin ne olduğunu anlatır. I am a doctor.
I am a, I am a student.
Tabii ki ben olmak bir doktor. Ben bir doktorum. Doğru mu?
You are
A teacher.
a teacher.
Yeah, she's a nurse.
E, ne? Ne hocam?
<laughs> Devam ediyorum, devam ediyorum. Bir dakika dur. Bir dakika. Vakit kaybettirme bana.
Pardon hocam.
Hazır mısın? İsimler öznelerin ne olduğunu anlattı. I am a doctor.
Evet hocam.
Sıfatlar öznelerin nasıl olduğunu anlattı. She is clever.
Ya, yani he akıllı diyor. Clever akıllı demek.
Evet, o akıllı, o zeki, harikasın.
O kız akıllı diyor ama.
Bak şimdi, ben neyim? Doktor. O nasıl?
Akıllı.
Mükemmel. Biz neredeyiz? We are in class.
E, in class sınıfın içinde.
Mükemmel.
Sınıftayız.
Dersteyiz, sınıftayız, harika. Ve dolayısıyla da ben burada am is are'la beraber tanımladım ne, ne olduğumuzu, nasıl olduğumuzu ve nerede olduğumuzu.
Aa, şimdi anladım.
Anlaştık mı?
Yani isim de gelebilir, sıfat da gelebilir, yer de gelebilir.
Mükemmel, mükemmel. Am is are'ın arkasından isim geldi, sıfat geldi, yer geldi.
Doctor Clever. Anladım hocam, şimdi anladım.
Anlaştık mı? Bir tanım cümlesi elde ettik. Bu tarafa geçiyorum ama anlatmayacağım burayı. Fiil cümleleri çok, evet, fiil cümleleri bizim için çok çok önemli ama öğrenci öncelikle tanım cümlelerine çok iyi bir şekilde hakim olmalı.
Niye hocam? Saklıyor musunuz? Tamam hocam.
Bir daha söylüyorum. I'm a doctor. Ben bir doktorum. She's clever.
Cle o akıllı.
Mükemmel. We are in class.
E, dersteyiz, sınıftayız.
Mü- mükemmel, mükemmel kaldır. Şimdi örneklerle devam edelim mi?
Evet hocam.
Biz demedik mi? Tanım cümlesi özneyi tanımlayan cümledir. Şunu sakın unutma. Am, is ve are'ın sol tarafında kalan her şey öznedir. Tekrar et.
Aa, am is are'ın solunda kalan her şey öznedir.
Mükemmel, izle. A carrot is a vegetable.
E, carrot, havuç, havuç, bir havuç e, Ve- Vegetable ne hocam?
Evet. Hemen yazalım.
Sebzedir.
Harika.
Bir sebzedir.
Havuç bir sebzedir. A carrot is a vegetable. An apple is food.
E, apple elma demek hocam.
Harikasın.
Apple, elma bir food yemektir hocam.
Evet, elma bir yiyecektir.
Of, çok basitmiş İngilizce ya.
İşte bu kadar.
İngilizce ne kadar basit bir dil ya.
Aslında çok kolay gerçekten. Am is are ne yaptı? Kendi solundaki özneyi bize tanımladı.
Anladım hocam.
Öpüyorum seni. Pekala. İşte en sevdiğin.
Hocam niye öpüyorsunuz? Beni öpmeyin Allah aşkına ya.
<laughs> En sevdiğin.
Allah Allah.
Tongül is very beautiful.
Aa hocam, bu kız Tongül <laughs> olamaz. Bu nasıl bir... Hocam tipi kaymış dedikleri bu herhalde yani.
Hayır, seni seni görünce bence bu kız pörtledi.
He. Çarpıldı.
<laughs> Öldü bitti.
Çarpıldı. Tabii benim cazibeme kapıldı.
Bu kadar. Bir şey söyleyeyim, çizgiler nasıl?
Çok iyi oldu hocam ya.
<laughs> I wanna go and just wait a second.
Gözü akıyor.
Never interrupt me, you stupid.
Sorry teacher.
That's alright. <laughs> Çok iyi. Tamam, izle.
Sorry teacher.
Tongül is very beautiful. Ne yaptım? İşte bir sıfat cümlesi. Tongül nasıl?
Ha.
Tongül nasıl?
Beautiful güzel demek hocam.
Mükemmel. Tongül güzeldir. Doğru mu?
Evet hocam.
İşte sana bir tanım cümlesi.
Çok güzeldir. Tongül çok güzel.
İzle. She is very clever too. O
Ama bu da bir sıfat oldu.
harikasın.
Sıfat koydu.
Aynı zamanda nasılmış bu arkadaş?
Zeki, akıllıymış hocam.
Mükemmel. Bir önceki kağıdımda isimle, burada ise ona geleceğim, bir dakika dur.
Too ne demek hocam? Too.
Bir önceki kağıdımda isimle tanımladım.
Evet hocam.
Elma, armut şudur diye.
Aa.
Burada sıfatla tanımladım. Nasıl güzel, nasıl zeki. To'ya geldim. Bunu istersen ileride anlatacağız. D'da. Tongül güzeldir. Aynı zamanda o zekidir de falan gibi.
Aa, too da demek. Evet, tamam anladım.
Tamam mı? D'yi daha ekleyecek ama bu ileride.
Şimdi anladım.
Bunu hiç karıştırmayalım. Pekala.
Tamam hocam.
Devam ediyorum. Tongül and Tonguç. Çoğul bir özne var mı?
E, iki kişi var.
Harikasın. Am is are'ın önünde kalan her şey neydi?
E, özneydi.
Mükemmel. İki kişi var. Dolayısıyla çoğul bir özne elde ettim mi?
O zaman they.
They are in the room now.
Now.
Harikasın. <laughs> Onlar, onlar şu anda neredeler?
Oh yeah. E, sınıfta hocam. Ha pardon, odadalar.
Harikasın.
Aman Allah'ım.
O da evet, olsun olsun o da tamam olsun, fark etmez.
Odadalar mı? Ne yapıyorlar hocam odada?
İşte ben o yüzden dedim dikkatli ol diye.
Aman Allah'ım.
Tamam mı? Tongül yani diyor, rahatsız etme. Tongül and Tonguç are in the room. Tongül ve Tong Tonguç şu anda evet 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 sınav, sınıftalar diyelim.
Ha, sınıfı kastediyor ama o. Anladım hocam.
Şimdi yanlış anlaşılma olmasın diye şöyle yapalım.
In the class.
Classroom diyelim. Süpersin. In the classroom.
Evet.
So, şimdi devam etmek istiyorum. My mother and father are at work.
Aa, my mother, anam, anam babam.
Ve ya bir kibar ol, gözünü seveyim ya.
Anam ve hocam aynı şey.
Pekala.
Anam ve babam, anneciğimiz ve babacığımız e, at work işteler.
Evet, anneciğim ve babacığım şu anda neredeler? Harika. Ne yaptık dolayısıyla bu sefer de edatlarla, yani yer ile kişilerin nerede olduğunu anlattık.
Ha, in. Anladım hocam.
Harikasın.
Ay, çok basitmiş bu konu ya.
Bu kadar basit. Bu kadar basit. Şimdi ödüllü soruma geldim.
Tamam hocam.
Ellerimi çekiyorum. Ödüllü soruma geldim. Diyor ki our friend very hardworking. Tanım cümlesi Be'yi uygun bir şekilde yerleştireceksin Tonguç.
Çok basit bir şey hocam ya.
Mükemmel.
Hemen yaparım.
Pekala, pekala, pekala. Tonguç, lütfen önceki videolar ve sonraki videolar tonguç akademi nokta com üye olmak zorundasın.
Tamam hocam. Evet. Sağ olun hocam. Çok, çok teşekkürler.
Rica ederim.